Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Yine online maç yapacağız. Öncesinde free transferimizi atacağız arkadaşlar. Ee, kanalımda gördüğünüz üzere gündüzleri e, Dream Team videosu yayınlıyorum. Akşamları ise diğer Tsubasa serisi veya işte diğer oyunlardan Detroit Become Human gibi, P E S gibi diğer oyunları yayınlıyorum. Detroit Become Human'da bittikten sonra e, eğer öner önereceğiniz bir oyun varsa ondan devam edebiliriz. Aklımda Tomb Raider var ama başka şeyler de olabilir. Önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi e, he, şunu da belirteyim, yine destekleriniz için sağ olun. Kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Free transferimizi atıyoruz. Bakalım. Klab bir kere de S S R versen şuradan ne olur yani. Gönderiyoruz arkadaşlar free'yi. Bu arada D B'miz de birikiyor. Neye sallarım bilmiyorum artık. Fest'e sallar mıyım pek düşünmüyorum. Daha çok adımlı transferlere sallama taraftarıyım. Yine vermedi Klab. Bir S S R vermedin şuradan ya. Kaç gündür. Anca teselli verip duruyorsun. S R, S S R toplarla. Evet arkadaşlar, Japon takımımla devam edeceğim. Aslında orada Wakashimazu'yu şey yapabilirim. Kaleci Wakashimazu'yu alabilirim. İleriye Nitta'yı koyabilirim. Çünkü şu an için ha, event için değiştirmiştim. Hemen şunu değiştireyim. Kaleci Wakashimazu'yu alacağım. Önce şu Nitta'yı alayım da buraya. Sonra kaleci Wakashimazu'yu alayım. Bir de Igawa'yı alıp yolumuza bakacağız. Evet. Böyle yapalım. Evet, kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Ee, bakalım ne olacak. Forvet Wakashimazu'yu çıkardım. Çünkü S elli'de iki şutu da ceza sahası içindeki. Platinum'da ise seviye S yetmiş biliyorsunuz. Şimdi online moda girelim. Bir maç yapalım bakalım. Rakibimiz kim olacak?
Bekliyoruz rakibimizi. Hemen, hemen geldi. Şimdi Platinum dört falan çıkar. Geçen Superstar birinci seviyeye çıkmıştı rakip. Ama berabere kalmıştım sanırım. Yani şu an mavi ağırlıklı kadrosu olanlar gerçekten <laughs> zor zamanlar geçiriyor. Özellikle mavi Japon ağırlıklı olanlar. Bir zamanlar kralken şimdi zor kazanıyoruz. Kim geldi? Rakip kim? Bekliyoruz. Oo. Oo. Birinci seviye Platinum ama kalede sıfır bir Genzo. Muhtemelen kırmızı Japon mu? Yok, karışık Japon. Kırmızı ağırlıklı üç tane de yeşil koymuş. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir maç olur. Izawa'dan Misugi'ye atalım şöyle.
行くぞ。
Bu çok eski Hyuga ya. Başka adam bulamamış mı? Şuraya doğru atsam Kojiro gider misin oraya? Neyse şuraya atalım. Nitta'ya.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
Ve top Nitta'da.
勝負だ。来やがれ。
Neyin var? Bir çalım deneyelim mi? Maviyiz. Yok abi, alamıyor. Geçemiyor yani daha doğrusu.
あまり調子に乗るんじゃねえ。
Kaptırdık. Pres. Tekrar kaptık.
勝負だ。よし、来い。
Ishizaki, seni nasıl geçeriz? Bir deneyelim bakalım. Ya arkadaş bu Fest Ishizaki, bu Ishizaki'lerden çektiğim nedir benim ya? Nedir abi? Niye Misugi çıkmadı orada?
わしが相手してやるたい。
行くぞ。
Hadi çek oradan, çek. Çek oradan.
行くぞ、ロベルト仕込み の俺の南米スタイルの個人技。
Ya nasıl geçersin ya? Renge rağmen geçiyor. Ben de bunu anlamıyorum arkadaşlar. Hakikaten anlamıyorum yani.
俺が止める。
勝負だ。
Yine mi çalım atacaksın?
ヒューガ君、
Bende o top.
翼、美咲、これが勝利への俺からの来順パスだ。
Bende o top. Igawa alırsın. Alırsın Igawa. Haydi.
行くぞ、翼君。
Isaki.
美咲君、足を。
Tsubasa.
うわ
Kojiro'nun gönderdiği pasa vurdular. Igawa Reis.
こんなシュー ト簡単に止められるぜ。
Igawa Reis burada. Sakin. Sakin olun, ben buradayım dedi. Telaş yapmayın. Ah be.
勝負だ。負けません。
Şimdi öyle bir şey ki arkadaş. Geçer misin acaba? Ya boşa da harcamak istemiyorum şimdi ya.
俺は必ずゴ ールを 守る。
Saçma sapan bir şey yaptık bakalım. Saki'nin enerjisini ikinci yarıya saklamak istiyorum.
ここだ。よし、パスカットだ。
Bu arada full power'ı yaktı rakip.
が来やがれ。
行くぜ。
Herhalde duvar pası yaparsın.
頼みます。
İşte Ishizaki Reis burada.
俺様に 任せろ。それ。
Sizde varsa bende de var Ishizaki. Allah araya girdi Izawa ya.
この俺を忘れちゃ困るぜ。行くぜ。
Bilgisayarda oynamak hakikaten zor ya arkadaşlar. Bayağı sıkıntılı yani.
はい。
行くぞ。
Ne yapacaksın? Çekeceksin mi? Bir daha mı deneyeceksin?
行くぞ、美咲君、青い。
Bir daha denedi.
おう、
翼君。
翼さんと美咲さんと俺とで全日本ゴールデントリオだい。
Bu sefer geçti Gold Kritik'le.
せいせい。
一気にシュートだ。行くぜ。しまった。さあ、でもまだ諦めはしない。ありゃ
Yani yedik mi acaba?
よし来い。
Yiyebilir. Genzo kurtar bunu.
どんな強烈なシュートでもこの腕が砕けても止める。いやー、しまった。
Bravo, kurtardı. Kornere çıktı ama. Haydi. Gönder topu.
いや、よし来い、勝負だ。
Ishizaki'yi de bitirdik ha. Ishizaki'yi bitirdik resmen.
行くぞたけし。
はい、ヒューガさん。
Ya pas kesme için yeterli power'ım olsaydı onu yapacaktım ama kalmadı. Full power'da basmak istemiyorum son dakikada. Nihayet ya.
ー、行くぜ。
Yine top dönüyor dolaşıyor onlara geliyor ya. Ben de bunu anlamıyorum arkadaşlar. Misugi'nin girmesi lazımdı araya. Igawa girdi. İlk yarıda uzatmalar oynanıyor. Bakalım ne olacak. Rakip bastırdıkça bastırıyor.
絶対にゴールまでつなげるんだ。わあ、
勝負だ。
Misugi'ye geldi top.
よし、ここを通す。
O da pas attı.
行け、ドライブパス。
Hakem bitirsen diyorum artık. Ha? Dakika elli dört olmuş.
守るぞ。
来い。
行くぞ。
Heh. Bir işe yaradın. Bu top bizde. İlk yarı gol atamadı rakibimiz. Biz de atamadık. Biz şut da atamadık ya.
目標の第一歩がこのシュートだ。
Momentine güvenip bir de mecburiyetten vurdu bakalım. Ama Igawa alır onu.
こんなシュート簡単に止められ るぜ。
Şöyle bir hey diyelim.
Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Yalnız defans oyuncularımızın ciddi anlamda statları düştü. Bayağı kullandık. Rakip sürekli atak yaptığı için. Şimdi bir bakalım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım? Kaleye Lord Morizaki'yi alalım mı? Genzo'yla devam mı? Aynı kadro devam mı edelim? Uzatmaya gidersem bir şeyler yaparız. Shizaki Tsubasa'ya buff veriyor. O yüzden çıkarmak istemiyorum çok. Farklı bir şey deneyelim hadi ya. Bir riske girelim mi? Yok ama şunları almam lazım benim ya. Bunlar işte elimi kolumu bağlıyor benim böyle burada. Yani böyle devam edeceğim yine. Kaleci dursun. Lazım olursa diğer kalecilerden birini alacağız. Haydi bakalım başlıyoruz ikinci yarıya arkadaşlar. İkinci yarıda neler olacak? Bekleyip göreceğiz. Nitta ile Izawa çıkıyor. Furukawa ile neydi öbürünün adı? Kawami miydi? Neydi ya? Unutuyorum şu yeni gelenlerin adını. Neyse onları aldık.
やる。
Hemen aynı şeyi yapacak.
行く ぞー。
Bir duvar pası sonra şut. Ya bu oyun iyice buna döndü ya.
行く ぞ、美咲くん。
Sevmiyorum bu yüzden ya.
おう、
翼くん。
翼さんと美咲さんと俺とで全日本ゴールデントリオだい。
Herkes bunu yapıyor.
さあ、
Ben yapmıyorum ama ben de yapayım bari.
ほっ、
Çek bakalım.
一気にシュートだ。行くぜ。しまった。さあ、でもまだ諦めはしない。
Bekliyoruz şutu. Genzo karşılarsın herhalde bunu. Full power'da basacağız.
よし来い。
絶対に俺たちが勝つぞ。
Ya niye gümüş atıyorsun arkadaş ya?
どんな強烈なシュートで もこの腕が砕けて も止める。
Gold at bari ya.
ディア
Yani gökkuşağı atmıyorsan da Rainbow gold at ya.
ー。よし。
Allah Allah. Çıldırtacak ya. Heh, tam adamına geldi.
行くぞ。受けて立ちます。
負けるもんか。
守るぞ。
Hepsinde de pas kesme var arkadaş. Ben nasıl geçeceğim buradan ya? Geçmez ki.
俺が必ずゴールを守る。
Yaptık ama yetiştiremedik. Bakalım geçebilecek miyiz? Yok, daha ilk adamı geçemiyorsun Misaki ya. Böyle bir şey yok ya. Hakikaten. Hakikaten çıldırtıyorsun ya.
勝負だ。よし。
Hakikaten çıldırtıyorsun ya. Adamın pas kesmesi var. Çıldıracağım. Geçebilir misin ki? Furukawa, şunu geçersen Kojiro'ya bir pozisyon hazırlarım.
そうしか。
Ama yok. Faul mü? Soda faul yaptı. Şimdi burası önemli. Şuraya at hemen.
行くぞ。
来やがれ。
負けないぞ。
Geçeriz, geçeriz.
受けて立ちます。
Geçer miyiz? Ee, buradan vursam mı ya? Yani bir şey yaptık bakalım. Şansımızı deneyelim dedik.
ここだ。
よし、行くぞ美咲くん。
おう、翼くん。
Geç artık ya. Bravo be. Hazır mısın? Genzo. sıfır bir Genzo'yu bulmuş adam ya. Nasıl gol atacaksak buna?
これが僕の新兵器スリーエスだ。行くよ。
Ya hep gümüş kritik olmaz ki ama ya. Hep gümüş kritik olmaz ki.
よし来い。俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Rahat alır. Bu Genzo şu an sıfır bir Genzo. Oyunun en iyi kalecisi. Bence. Sizce belki olmayabilir ama bence en iyi kalecisi. Jito. Yani zar zor Jito, zar zor. Adam bir de full power basmış. Vurdu. Ceza alanı içi mi dışı mı şimdi? Önemli olan o.
ヒューガ君。
おお。翼、美咲、これが勝利への俺からの雷神パスだ。
Igawa'yla yakalayamadık.
けー。
行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
Mouse'la oynarken hızlı hareket edemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle elinizle anında dokunma gibi değil yani. O yüzden maalesef iyi oynayamıyorum.
よし来い。
İdare ediyorum sadece bilgisayarda oynarken. Etmeye çalışıyorum.
どんな強烈なシュートでもこの腕が砕けても止める。うわーった。
Yakaladık ama yani şeyde bitti.
よし、
Statları bitirdik.
行くぜ。
Stamina'yı bitirdik daha doğrusu.
行くぜ。
負けません。
Allah rızası için geç artık ya. Bir zahmet. Furukawa ya. Bir şeyler yap ya. Yeni gelen oyuncusun ya.
負けるか。
Utanmasan normal kaymayı da geçemeyeceksin.
何？勝負だ。よしよし来い。
Bu adam kayacak. Öbürü de pas kesme yapacak. Her türlü kaptıracağız biz bu topu. Yani deneyecek başka bir şey yok. Alacak.
カミソリタックルだ。何遊びして やる。
Kaymada soda çok iyi zaten.
行くぜ。
Ne oldu oyun? Araya kimse gelmedi mi yani? Araya kimse geçmedi mi? Misugi nasıl geçmiyor araya?
行くぞ。
Bu top her türlü bende. Geçirmeyeceğim. Garanti oynadım.
それ。
こんなシュート簡単に止められるぜ。いや、
Izawa'ya kaptırdık hemen.
この俺を忘れちゃ困るぜ。甘いぜ。はっ、はあ、よし。
Bravo. Hızlı atak. Dediğim anda bitti. Uzatmalara gidiyor. Evet, Cuma gününe kadar Platinyum'dan düşmemem lazım. kırk D B almak için. Ne yapalım? Mecburen kaleciyi değiştireceğiz. Kimi alalım?
Kimi alalım? Lord Morizaki'yi alalım ya. Wakashimazu sen bekle ya. Lord Morizaki sever arkadaşlar. Bakın Wakashimazu'yu beklettik. Böyle yapalım bakalım. Ne olacak? Full power'da olduğunda Hyuga'yla Descending Raiju çekebilsem ancak öyle gol atabilirim bu sıfır bir Genzo'ya. Başka türlü mümkün değil, yemez yani. Tek şansım o. Biraz da biz atağa kalkalım ya.
よし来い。
He? Değil mi? Bunu da kurtarmazsın herhalde. Engellemezsin.
美咲君、速いパス回しで勝負だ。
よし、わかった、翼くん。
Gönderdik Skydive'ı. Enerji serisin biraz Genzo'nun.
よし来い。
Adam olduğu gibi duruyor. Otomatik yapsın diye herhalde bekledi. Daha düşük bir şeyle kurtarabilirsem diye.
俺の伝説は そう簡単に崩せやしないぜ。
Ama S yetmiş de aldı.
それ
Takashi attı. Press. Full power'ın yoktur
俺が 止める。
行くぜ。
umarım. Umarım full power'ın yoktur. Aldık.
守りは任せろ。
行くぜ。
行くぜ。負けるもんか。
守るぞ。
Buradan bir non-stop röveşata gelir mi? Gelir arkadaşlar. Hem Genzo'nun statlarını, staminasını düşürmek adına hem de ilk yarıyı böyle kapamak adına. İkinci yarı full power'ımız var. Kaparsak bir şeyler yapmaya çalışacağız.
行くよ。
一気に シュートだ。
İşte dediğim gibi yeni oyuncuların, Furakawa'nın ve diğer yeni oyuncunun verkaçları S otuzda.
行くぜ。しまった。くそ、でもまだ諦めはしない。
Bunları S yetmiş yapmak lazım. Baş etmek, öne geçmek için. Ama Black Ball kasılı değil buradaki bazı oyuncularımın. Mavi ağırlıklı oynasam kasılı ama onda da artık pek ilerleme olmuyor yani.
よし来い。
Yedek kalecisi kimdi bunun ya?
へっ、甘っちょろいシュートだぜ。
C kırk mı? Adam akıllıca davrandı. Akıllı davrandı. Staminasını bitirmedi Genzo'nun. İkinci yarı başlıyoruz. Uzatmalarda arkadaşlar. Bakalım bir kapabilsek şu topu. Bir kapabilsek.
来やがれ。
Hadi at pasını at.
勝負だ。
Pas atacaksın. Başka ne yapacaksın? Kalede Lord Morizaki var be. Kalede Lord Morizaki var. S-Class. Adamın full body standı var ya.
俺は必ずゴールを守る。
D C Morizaki var kalede ya.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
おお。
E hadi artık.
よし来い、行くぞ。
Çalıma mı gidersin, pas mı verirsin? Çalım diyeceğim.
絶対に俺たちが勝つぞ。
Pas attı.
こうしてみせる。見えた、ここだ。
F B S Tsubasa'yı deneyecek. Full body stand akıllıca.
守るぞ、勝負だ。
Hadi pasını kes. Süpersin be. Misugi be. Süpersin de kapsak ne yapacağız ki? Bitti yani. Jun Misugi'nin belki de görmediğiniz bir kaymasını göstereceğim şimdi.
僕が止める。
Gösteremedim, alamadı. Çok ilginç. Neyse. Hemen Aoi ile <laughs> buradan vuracağız. Maç bitti zaten.
一気にシュートだ。行くぜ。
Hyuga'yla denemeyi isterdim ya.
し まった。
Descending Raiju'yu deneyemedik.
でもまだ諦めはしない。
Maalesef berabere bitiyor yine arkadaşlar.
よし来い。
Black Ball basmam lazım burada eksik olan Japon arkadaşlara.
俺の伝説はそう簡単に崩せやしないぜ。
Ve arigato diyelim.
ありがとう。
Centilmenliği elden bırakmayalım. Ve maalesef berabere bitiyor arkadaşlar. En azından yerimizi koruyoruz. Bir veya iki kez yenilme hakkımız var. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam edecek. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok ama çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.